Yok yok.
Dört cumartesi gününe geliyor.
Yok yok. Pazartesi günü geliyor. Demeyince sanki bir şey biliyormuş gibi. Yok şunu soralım, bunu soralım. Ya benim kadar mı biliyorlar ya?
Vallahi ben de prosedürü bilmiyorum da. Memurlar iyi biliyor. Orada bir abla vardı, o da iyi biliyordu. Güzelce'de. Bak bu şey, ismini unuttum ha. Necla.
Necla mı? Evet.
Necla Hanım.
Ali Efendi oraya yöneltecekti. O da yok yerinde.
Heh.
O da yok yerinde. Biriniz de şu telefondan çıkın amına koyayım ya.
Necla Hanım ilçeden birilerini arıyordu. Şey yapıyordu yani öyle. Hallediyordu öyle bir herhangi bir.
Bak, bakan yok ki telefon.
Dün gittim gerçi ilçeye de personel şeyi müdürü mü Ali Bey okula git dedi.
Cevap vermiyor. Vermesinler bakalım cevap versin. Cevap verirler. Oh! Allah Rabbi. Bir altı ay daha verseler diye rapor ne vardı sanki? Yaz tatili gelirdi sanki.
Yani ancak diyor ki göreve başlat. Ya göreve başlatmak bir şey değil hocam.
İşte o da suç.
Bu bilmediği için ben seni göreve başlattığım zaman öğretmen aynı gün öğretmeni ayırmak zorundayım.
O nasıl oluyor?
Çünkü ücretli öğretmeni ayırmak zorundayım.
Ama öğretmenler dönemedim ki başka bir hani o da yasak.
İşte elinde bir şey ama elinde bir şey yok ki. Elinde öğretmenlik yapamaz veyahut da geri hizmette yapar diye bir kağıt belge de yok. Seni normal başlatmam gerekiyor. Sıkıntı orada. Oradan da kağıt gelmedi.
O da suç işliyorsunuz yani o zaman.
Hocam suç değil, ben sen çünkü hiçbir belge yok.
Öğretmenlik
Senin raporun bittiği zaman ben seni normal göreve başlatmam gerekiyor.
Allah Allah.
Ben seni başlatmak önemli değil hocam. Ben seni başlattığım zaman öbür öğretmenin görevine son vermem gerekiyor.
O da olmaz öyle.
Yarın seni de sınıfa sokamayacağım için yazık ben öğretmensiz kalacağım.
O da suç. O nasıl bir
Bunu bilmeden konuşuyor. Ben ancak ne yapıyorum? Ben şeyi uzatmaya çalışıyorum. Ee, seni hem başlatmış oluyorum benim bildiğim şekilde.
hani yaz
Başlatıp izin ayrılmak zorundayım. Hem de öğretmeni korumuş oluyorum. O anda. Şey gelene kadar en azından zaman kazanmak.
yaz gelene kadar.
He, yaz, zaman kazanmak amaç. O yazı gelecek ki ben ona göre yazışma yapacağım. Ne yapılması gerekiyorsa. Raporda ne yazıyorsa.
Vallahi bilmiyorum. Müdür beyin aslında böyle hakim olması lazım bu şeyler.
Abi müdürler, müdürler hakim olmaz. Bu işi memurlar bilir.
E, o da doğru söylüyorsunuz.
Memurlar bilir. Çünkü müdürler o işten uğraşmaz hocam. Sadece imza merciidir onlar.
İlçe Milli Eğitim'den de bilmiyorlar.
Yok yok bilmez. Onu okullar kadar bilmez zaten.
Yo, Ali Bey'in bilmesi lazım en azından. O da pek bir şey bilmiyor gibime geliyor.
O kadar ulaşamıyor ki.
Ben anlamadım yani.
Sağlık kuruluyla görüşecektim. Alo, iyi günler. Ben Büyükçekmece Mimar Sinan İlköğretim'den arıyorum da. Şimdi bizim öğretmenimiz size rap, e, tedavi görüyor fakat raporu bitmiş, git göreve başla demişler. Fakat elinde hiçbir belge yok. Biz neye göre başlatacağız bunu? Hemen söyleyeyim. T C'sini söyleyeyim. yüz kırk bir altı yüz yetmiş üç iki yüz otuz üç yirmi iki. Evet.
Evet, pazartesi günü gitmiş.
Karar valiliğe gidecek herhalde. Valilik onuruyla bir şey yapacaklar da.
Onu biz yapıyoruz. Biz yapıyoruz.
Şimdi bilmiyorum onu nasıl oldu.
O, o geldi mi biz yapıyoruz.
Rehberlik yapsınlar be İrfan.
Kapalı.
Doktorla görüştüm, o da size aktardı.
Telefon kapalı ha.
Doktor kesin.
İyi yapmışsın.
Olabilir.
O zaman doktor ile görüşelim.
Daha önce bir tane almışım bundan ben baktım on beş liraydı. Bundan bu gayet de ucuma düştü gayet güzel. Kablolu her şey güzel. Gelen sene beş yüz yirmi telefon.
Ya müdürüm şart kap şart da ya burada vardı, ben şeyden çıkardım attım, evde duruyor.
Ya bir, bir defa sen, ben de, ben de senin gibi şey var.
İki üç tane var.
Alo, iyi günler hocam.
Ya bu çocuk Amerika'dan almış.
Ee, ben Büyükçekmece Mimar Sinan İlköğretmeni arıyorum da. Bugün hastamızla ilgili aramıştım hocam.
Geçen yıl değiştirdi, bu bugün
Elimizde belge yok.
Evet.
Ama neye göre başlatacağız bunu?
Ya
Elimde hiçbir belge yok.
değişik ya ben iPhone alınca onlar yok. Annesine bir defa millet iPhone alınca.
Ses. Tüm öğrencilerin dikkatine. Bugün
Öğrenciler.
sekizinci sınıflar rehberlik yapacak. Son dersimiz rehberlik. sekizinci sınıflar.
Efendim. Tekrar yapabilirsin ki dışarıyı kestim. İçeriye yapamamışsın. Dışarıda kimse yok ki.
İçeride kapalı mıydı?
Onu, onları da size bağladılar hocam. Biz bilmiyoruz.
Yok.
İçeri kapalı mıydı?
Değerlendirme yapılmamış dediler.
Dışarıda öğrenci yok yani.
Tamam, içeri kapalı mıydı?
Bu açtım, yükseltmiştim daha iyi olsunlar diye.
İçeri.
Kapatacak mısın tekrar? Dışarıyı kapatacağız.
Sekizinci sınıflara duyurduk zaten inşallah.
Ya yapmayalım sizin bilirsiniz.
Rehberlik yapacaklar.
He.
Hayır, kulüp diye şey yapıyorlar, sınıfları karıştıracaklar diye.
Yani
Şimdi bana bir tanesi dedi ki hocam geçen hafta şey yaptık dedi.
Sadece rehberlik yapsınlar. Kitap okuma yapmışlar da kulüpmüş normalde.
Rehberlik yaptık.
Evet.
Ee, bu hafta rehberlik yapacak. Biz geçen hafta o kitap okuma şeyi vardı ya.
biz bir sene yapmadık kafalar güzel kulüpleri. E orada rezillik oluyor.
İnşallah.
Yapmadık. Yapıyormuş gösterdik.
Alo, iyi günler. Bizim öğretmenimiz ilgili göreve başla denilmiş ama hiçbir belge yok. Bu öğretmenlik yapabilir mi? Yapamaz mı? Nasıl başlatacağız?
Öğretmen değil.
Doktorun adı neydi?
Hüseyin Yumrukçalı.
Hüseyin Yumrukçaymış. Bilgi veren bir dakika ya. Hüseyin Bey merhaba. Ha, hocam işte bizim hastamızla ilgili aramıştım ama bir öğretmenimiz size tedavi verdi. Raporu bitti. Git göreve başla demişler. Buyurun. Vallahi Hüseyin Yumrukçu'ya bağlayacaklardı.
Yumrukçal.
Ha? O ona bağlıyor, ona bağlıyor arkadaş ya. İyi günler. Ee, hocam ben öğret bizim öğretmenimizle ilgili bir bilgi almak istedim ama git göreve başla demişler. Fakat hiçbir elimde bir belge yok. Bunu öğretmen olarak mı başlatacağız ya da geri hizmete mi bir yazı da yok elimizde. Hocam do- diyorlar bizde hiçbir şey yok, doktoruna bağlıyorlar. Ben de bilmiyorum niye bağlı. Ora... Ha, tamam hocam, tamam. İyi günler. Ulan bunlar hepsi şerefsiz ya. O ona bağlıyor, ona bağlıyor. Ben bilmiyorum, o ona bağlıyor.
Şey diyor ya, ben bilmem komutanım diyor.
Sağlık kurulu sekreterliği varsa onun
He?
Ya o bağlıyor, o doktora
Peki.
yeri kaldı.
bağlıyor, o heyete bağlıyor.
Ya doktora bağlamaz. Doktor onu ya çıktı ne yazdığını bile
İmzaladı çıktı.
Aslında sekreter bilmesi lazım ondan sonra.
bilmez. He, sekreterlik bilir onu. Sağlık kurulu sekreterliği.
Doktor tanıyor ben ama.
Yok seni görünce tanıyor.
Hocam seni tanır. Senin hakkında ne yazdığını kağıda ya bilir ya bilmez. Orada kurula girdin. Sen bir doktor değil birkaç doktorun kuruluna girdin sonuçta.
He?
Sekreterlikte raporun vardır. O raporda ne yazar o önemli bizim için.
He.
Hocam şey rehberlik mi makbul?
Rehberlik, rehberlik.
Rehberlik mi arkadaşlar sordu.
Evet.
Bana söylenen memuriyete döneceksin, öğretmenlik harici valilik olur dedi.
Memuriyete döneceğim dediğin zaman vali de memurdur, öğretmen de memur.
Yani valilik oluyor da D G olarak hayır yani şey, sınıfın dışında demek istiyorum.
Yani şimdi İlbey
Yani hatta okul, hani okulun dışında,
görev dediler, öyle mi?
yani büyük ihtimal öyle bir şey.
O da
Okul dışı kurumlarda
Ve öyle bir şey söylenmedi de hani ona benzer.
olabilir. İlçe milli eğitime he, memur olarak olabilir.
memur.
Çünkü bir tane yaşamıştık daha önce.
Onu söylemediler de hani öğretmenlik harici.
Keşke öyle bir rapor isteseydin orada.
Yok yok onlar şimdi değil de
Maaşım öğretmen maaşı gibi çalışıyor, memur da ilçe milli eğitimde memur olarak çalışan
zaten
Alo, iyi günler.
gibi.
zaten maaş değil yani öyle para kazanmazlar.
Ee, ben biraz önce aramıştım. Doktor Bey'le görüştüm. Sizinle görüşmemi söylediler. Bizim öğretmenimizin raporunun akıbeti ne? Ha, tamam. Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Bir şey söylediniz. Temin e, mikrofonda bir şey söylediniz de bir şey duyamadım.
Rehberlik yapılacak sekizinci sınıfa. Sen kaça gidiyorsun?
Beş.
Seni ilgilendirmez, git dersine.
Alo, iyi günler. E, sağlık kuruluyla görüşecektim.
En son niye daha
Alo, iyi günler. Ee, bizim öğretmenimizle ilgili rapor ne oldu diye soracaktım. Çünkü göreve başlatamıyoruz rapor olmadan. Görüştüm. Sağlık kurulundan öğrendim raporun ne olduğunu diyor.
Öğretmenin ismini ver, niye abi? Ona göre raporunu arasınlar. Veya sonucunu arasınlar.
Ona bağlıyor, ona bağlıyor.
Doktorla görüşüyor, benden işiniz yok. Sağlık kurulundan diyor.
Doğru ya, doktor diyor ben sağlık kurulu vereceği rapora bakacağım sana diyor. Hayır, sağlık kurulunun sekreteri yok mu ya? Bir
Sağlık kuruluna bağlıyorlar, sen doktorla görüştürmüyor.
Var. Var.
Görüşürse size ne veriyor? Oğlum oğlum.
Sekreterimiz var sağlık kurumu.
Yani bütün iş zaten o sekreterlikteki senin
Ya o demez ya.
He?
çalışanında yazardır ne sonucun olduğu.
Tabii ya, bir de onu faturasından yeter ya.
Seni rastgele git hocam demezler. Hocam e, siz bir, bugün göreve başlayın demişlerdir. Raporu ya çıkarıyorlardır. Rapor ya çıkmadı henüz.
Hocam göreve başla da demediler.
Yazılmış bitirmiştir. E, kurul toplantısı vardır burada.
Hani göreve dönmen şeklinde bir şey düzenleyeceğiz dediler.
Ama nasıl, ne ünvanına başlatacak, nedir, nerede başlatacak onu bilmiyorum.
Hani öğretmenlik değil ama.
Ama şu anda sana git göreve başla demesi de yanlış. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani nereye gideceksin?
Hani göreve başla demedi, göreve dönmen hususunda bir şey düzenlenecek dedi.
Sen kalkamam.
Çünkü ben göreve başlayamam zaten. Yasak.
Nerede, yani göreve başlayamazsın ama göreve gönderiyorlar.
Göreve dönmen hususunda bir şey düzenlenecek dedi.
İşte orada bir şey var, muammalık var. Onu çözmek lazım.
İşte ben de.
Onu
Abi bilir abi, yılların şeyi de.
böyle şeyleri
Sen beş gün izin yaz ver tamam. Beş gün izin yaz gitsin.
Yazacağım zaten hocam, onu yazacağım.
Yok.
belki bir
Bu hafta bitince gene geleceğiz mecbur o zaman.
O zaman da belki raporun gelir iyi. Belki raporun gelir.
Yani,
biz ilçeyle görüşürüz onu. İlçe olmazsa, ilçe aracılığına şey edilirse belki görüntüsünü
hani dediğim şekilde hani git görev başla denmedi. Görev başla
Ya güzelim telefonla bakıyorsun, niye konuşuyorsun, bakacağınız telefona ya.
göreve başlaman hususunda bir yazı düzenlenecek dedi.
Ama e, bak şimdi iyi güzel demiş ama şu anda nereye gönderiyor seni?
Ha öğretmenlik değil ama.
Kurumuna. Ne olarak? Ben bilmiyorum.
Ali Gül Hanım, Ali Efendioğlu yok mu yerinde?
Farz et ki sen şu anda müdür beyi tanıyorsun, Nihat Bey'i tanıdığın için geldin.
Yerine kim bakıyor?
Hiç bunlar da yok. Ben burada oturuyorum.
Yok ben burada görevliyim.
Ya bizim, bizim öğretmenimiz döndü de bu adamın elinde rapor yok.
Yani, yani görevliydin. Kadroda varsın, görüyorum, ben de görüyorum. Seni gönderdiler. Ben ne yapacağım seni?
Göreve başla demişler. Hiçbir şey yok.
Bana bir yazı gelmesi lazım ki ona göre hareket etmem gerekmez mi?
Ne bileyim ben.
Evet.
Ya çıkar o. Senin sıkıntı, senin açından sıkıntı yok yani. Sen gelmişsin.
Ama gelmedi aldığına dair bir şey, bilgiye de ulaşamadık biz şeyde Bakırköy'ünde. İşte işin sıkıntısı ne biliyor musun? Ben şunu demek istiyorum. Ben şimdi bunu göreve başladıysam ücretli öğretmeni ayırmak zorunda kalıyorum. Onun için ha ha ben de onu diyorum zaten. Çünkü benim öğretmeni aynı gün ayırmak zorundayım. Ben ben ya ben de ondan sonra şimdi öğretmen de bulamayacağım bir daha. Ben bunu beş gün izin vereyim. Olur mu?
Göreve başlamadan da izin veremez.
Tamam ya. Ben mazeret izni vereyim beş gün. Hadi ya, hadi görüşürüz. Sağ ol.
Bir de Ali Efendi olaydı gider.
Tamam, başka birisinden daha. Ne bileyim abi, bu böyle olacak ya. Çünkü sen başlattığın an diyor bitti diyor. Öğretmenlik ayırmak zorundasın diyor.
Ya işte. İşte yani öyle bir sıkıntı var şimdi.
Onun için sen öğretmen de bulamazsın.
İyi de öğretmenlik de yapamazsın dediler zaten.
İkincisi
Hocam işte demişler ama rapor yok elimizde olsa öğretmeni ayırmayız, o zaman seni göreve başlatırız, istersen git gez deriz sana.
hocam ben öğretmenlik yapmayacağım zaten. Ben seni göreve başlatacağım.
Ama şu anda bizde öyle bir rapor olmadığı için.
Hani söylenen öğretmenlik yapamazsın bana da.
Ya Bey hocam.
Hocam sana zaten öğretmenlik yapmayacağım. Öğretmenlik yaptığım zaman ben öğretmeni ayırmak zorundayım. Ben seni
He.
Bu nasıl?
göreve başlatacağım.
Şu anda bizim elimizde böyle bir kağıt yok yani.
Hemen izin ayıracağım peşinden.
O belgeye göre hareket etmemiz lazım ya. Yok, belge yok şu an.
Ee, ben ne bileyim ben bu adam hastaydı diye yazamaz mısınız oraya? Zaten hastaydı, raporu var.
Ya zaten hocam rapordan yeni çıkmışsın, hastaydın ama iyileşti mi, iyileşmedi mi? Belge görmek lazım.
Yok yok, belgede ne yazdığını bilemiyoruz ki.
İşte belgede biz sonuçta bu İlbey işte filanca
Söylediğim gibi işte.
Hocam senin, senin dediğin doğru diyor.
şu durumdadır, şunu şunu yapabilir diyecek.
Valilik oluruyla bir şey olacak dediler herhalde.
Hocam o valilik olur.
Onun gelmesi lazım bize.
Valilik olur biz yapacağız.